Selam gençler, herkese yeni bir videodan merhaba diyorum. Bugün yanımızda kapak fotoğrafından görmüş olduğunuz üzere Fakir'in Execute Blade 2 modeli var. Sizlerle beraber ürünün incelemesini gerçekleştirip içinden çıkanlara bir bakacağız. Daha sonrasında da internet üstünde bulabildiğim fiyatlandırmalardan en uygun olanını sizlerle paylaşıp hala uygun fiyatlı bulabiliyorsak almanız için tavsiyelerde bulunacağım. Dilerseniz hep birlikte şimdi videomuza geçelim ve kanala abone değilseniz aşağıdan bildirimlerden açıp abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu benim için en büyük destek. Şimdi haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kutumuz bu şekilde bir kutu. Ürünün bu arada 3 farklı rengi var. Ben beyaz olanını tercih ettim. Şöyle yapalım. Bu arada kullandığım bir üründür. İlk defa kutusunu açmıyorum. İçinde neler olduğunu zaten biliyorum. Ama yine de sizler için çekmek istediğim bir üründü. Çünkü piyasada çok fazla muadil, çok fazla fiyatlandırma var ve bundan memnun muyum değil miyim? Bunların hepsine değineceğim. Şık bir kutu tasarımı olduğunu söyleyebilirim. Elde taşımak içinse gayet güzel bir sapı var. Dikişleri de oldukça sağlam. Şimdi şöyle sizlerle beraber bir hemen fermuarını açayım. Evet, taşıma çantasını açtığımda bizleri ilk başta bir kitapçık, arkasından da garanti belgesi karşılıyor. Bunları şimdilik kenara koymak istiyorum ama garanti belgesinin içindeki bir fotoğrafı şu anda ekranda görebilirsiniz. İçinden çıkan başlıkları da tam olarak hangisinin ne işe yaradığını da buradan detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Kutumuza, daha doğrusu taşıma çantamıza geri döndüğümüzde kutunun sağ tarafında, hatta şöyle çevirmek istiyorum. Kutunun sağ tarafında bizleri başlıklar karşılarken sol tarafında da yedek aparatlar karşılamakta. Öncelikle sağ taraftan başlamadan önce sol taraftan devam etmek istiyorum. Fermuarlı güzel fileli bir göz yapmışlar ki gayet sağlam. Asla böyle bir şeyin takılıp da hemen yırtılacak gibi değil. Aşınmalardan kolay kolay etkilenmeyecektir. Ben hemen kutu içerisindeki sol taraftakileri masanın üstüne bir çıkartayım. Arkasından devam edelim. Arkadaşlar şimdi şarj kablosundan başlamak istiyorum. Şarj kablomuzun bir tarafı mıknatıslı olarak gelmekte. Diğer tarafı ise USB kısmına gelmekte. Başlıkları da size şöyle göstermek istiyorum. Ve kablomuzu kenarıya bırakıyorum. Daha sonrasında kutumuzun içinden bir adet temizleme fırçası çıkıyor. Gayet iş görecektir bu. Onun dışında bir adet yağ çıkıyor. Bu yağ temizleme yağıdır arkadaşlar. Ürünü kullandıktan sonra yıkayabiliyorsunuz. Makineyi değil, başlıklardan bahsediyorum. Başlıkları yıkadıktan sonra da ihtiyaç durumunda bu yağla da güzelce yağlamasını gerçekleştirebilir ve daha uzun ömürlü olmasını sağlayabiliriz. Onun dışında bir adet tarağımız çıkıyor içinden. Bir tarafı daha kalın, bir tarafı daha ince olmak üzere iki taraftan oluşuyor bu tarak. Bu da güzel düşünülmüş bir detay. Geriye kalan başlıklarda ise arkadaşlar sağ taraftaki 3 tane sakallarımız için, sol taraftaki 6 tane de saçlarımız için, sağ ve sol favori düzeltmeler ve şekil vermeler için 2 adet burada eğimli başlıklar var. Onun dışında geri kalan 4 tanesinde kalınlık derecelerine göre değişebiliyor. Şöyle hatta bir tanesini sizlere gösterirsem kalınlığını diğeriyle beraber.
Fark zaten ortada. Güzel düşünülmüş detaylar. Şimdi bir de gelin kutumuzun diğer tarafından çıkan makinenin kendi başlıklarına bakalım. Arkadaşlar kutumuzun sağ tarafına baktığımızda ise şu anda bizleri makinenin kendisi ve başlığı karşılamakta. Toplamda 5 tane başlık, bir tane de makinenin üstüne gelen başlıkla beraber 6 başlık ve bir de makinemizin kendisi yer almakta. Sırayla hepsine bir bakalım. Ne olduklarını sizlere söyleyeyim. Öncelikle ilk başlığımız kulak ve burun temizlemek için olan aparatımız. İkinci başlığımız ise vücut başlığı olarak geliyor ki başlarında silikon yüzeyler var. Bu teninizi sürttüğünüzde vücudunuzun çizilmesini veya zarar görmesini engellemek için alınmış çok güzel bir detay ve asla rahatsız etmiyor. Onun dışında başlık oynar bir halde. Şöyle de sizlere gösterebilirim. Bu da sizin vücudunuzdaki kıvrım, eklem veya böyle derideki katlanan yerlerde takılmamasını, çizmemesini sağlıyor. Gayet güzel bir, başarılı bir aparat. Onun dışında saçlarda kullanmak için bir adet yine kesme bıçaklarımız var. Bu ince detay aparatı arkadaşlar. Böyle nasıl anlatayım size? Favorilerde mesela düzgün bir şekillendirme vermek için, uçlarını ayarlayabilmek için veya kaşlarınızın ortasını alabilmek için kullanabileceğiniz bir aparat yine. Burası da saç sakalları seyrek olan, favorilerini kestikten sonra favorilerin diplerinde kalan tüy veya ince kalıntıları temizlemek için kullanabileceğimiz sıfır aparatı. Bu da gayet güzel bir iş yapıyor bu arada. Sakallarınızı kestikten sonra bunun üstünden geçtiğinizde hala dipteki kalan kökleri kesebildiğini fark edeceksiniz zaten. Son olarak da makinemizi böyle elimize almak istiyorum. Başlığını çıkartayım hemen. Bu da arkadaşlar sakallarımızı kesmek için kullandığımız, sakal başlığımıza takabileceğimiz son olarak aparatımız. Bunların zaten hepsini sizlere şimdi göstereceğim ben nasıl olduklarını. Son olarak da makinamızın kendisi arkadaşlar. Gayet güzel, şık, dediğim gibi beyaz ürününü almıştım ben. Bunun iki farklı daha rengi var. Siyah ve kırmızı çizgili sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Yani gayet kompakt, güzel, çalışan, stabil. Sadece şuradayken hemen şarj kablosunun nasıl bağlandığını sizlere göstermek istiyorum. Hiçbir zorluğu yok zaten. Takıyorsunuz ve yapışıyor. Bir kez daha yapıştı. Bu kadar. Yani yapabilecek hiç aktivitelik bir şey yok. Direkt kabloyu taktınız. Şu kısmı da herhangi bir adaptörünüze bağlayıp prize taktığınızda bütün işlemler bitiyor. Şarj olmaya başlıyor. 2 saatte şarj oluyor ve hiç kapatmadan tam kullanım süresi olarak da 1 saat sizlere hizmet verebiliyor arkadaşlar bu. Aparatların nasıl takılıp söküldüğünü de şimdi sizlere hemen göstereyim. Öncelikle ilk içinden kendi çıkan aparatınız. Zaten arkadaşlar şurada bir eğim var gördüğünüz gibi. Bir tarafı bunun daha uzun. Aynı eğimden burada da var. Bu iki eğimi birbirine denk getiriyorsunuz ve yapacağınız tek şey bastırmak.
Bu kadar. Çıkartırken de yan tarafında 2 adet çentik var. Gördüğünüz gibi bu çentiklerden bastırıyorsunuz ve yukarı çekiyorsunuz. Çıkıyor. Bu kadar basit. Mandallı sistem ve bu bütün aparatlarda böyle bir kez daha bitti. Kaldırdınız, bu kadar. Başka bir aparatta deneyelim. Dediğim gibi yine yönlerini denk getiriyorsunuz ve pardon, bitti. Zaten bunu ters takma ihtimaliniz yok. Az önce ben de yanlış yaptım. Yani bunu böyle bu şekilde takma ihtimaliniz yok. Takamazsınız. Tırnaklar birbirini karşılamıyor. O yüzden mecburen bunu bu şekilde taktınız, oturttunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Makine aslında sessiz. Şöyle göstereyim boştayken. Bu makinenin boşta sesi. Tabi ama başlıkları takınca başlığında kendi içindeki bu dişler hareket etmeye başladığı için ses biraz daha yükseliyor. Açtığınızda burasındaki ışığı göstereyim hemen size. Sessiz olması açısından şöyle yapayım. Çalışır vaziyetteyken beyaz bir ışık, şarjdayken de burası kırmızıya dönüyor. Kırmızı bir ışık yanıyor arkadaşlar. Başlıklar da zaten bu şekildeydi. Şimdi birlikte gelin saç ve sakal başlıklarıyla beraber kullanalım. İlk sakaldan başlayalım. Sakal için gerekli ucumuzu taktıktan sonra sizlere söylemiştim 3 adet başlığımız var diye. Şöyle hemen onları da yanımıza alayım. Hatta böyle masamı bir düzelteyim. Evet, şimdi arkadaşlar ilk olarak yapabileceğimiz şey çok basit. Şurada iki tane tırnak var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sağ ve sol köşelerinde. Bir tane de arkada aparatı tutması için tırnak var. Şimdi hemen ön tarafa oturtuyorsunuz. Aynen bu şekilde. Arkaya da bastırıyorsunuz. Oturdu. Mantık bu. Daha sonrasında da zaten yapacağınız şey basit. Sadece sakallarınızı kesmek. Bunu yapıyorsunuz. Bunu çıkartmak içinse yine arkasından kaldırıyorsunuz ve bitiyor. Yani yapabileceğiniz büyük ve hızlı. Ben şimdi direkt hemen pratik kullanımda göstereyim. Taktım ve çektim, çıkardım. Bunu arkadaşlar taktıktan sonra şuradaki tırnak oturuyor dedim ya sizlere. Çıkartırken biraz zorlamanız gerekiyor. Kırılacak olarak düşünmeyin. Böyle makineyi böyle tuttuğunuzda şu üst başlığı elinizle tutuyorsunuz. Şu düğmelere basmadan. Arkasından tutup çekiyorsunuz. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Mesela başka bir aparatta daha deneyelim. Şunu da deneyelim hemen. Denedim, taktım. Gördüğünüz gibi buranın ucu şu an daha sıfır. Yani bu direkt sıfır kesmek üzerine tasarlanmış. Sadece sakalınızda yükseklik kalacak. Yani makineyi değdirdiğiniz anda direkt kesmeye başlayacak. Ama düz çekerseniz de daha yüksek kesecektir. Bu aparat daha sıfır kesiyor.
Yine çıkartmak için arkasından tutup çekiyorsunuz ve çıkıyor. Bu kadar basit. Şimdi bir de aparatı sökelim. Onun yerine saç için olan aparatımızı takalım. Yine gösteriyorum. Taktık. Bitti. Ve bu sefer dedik ki ben kendim kesmek istiyorum. Nasıl yapacağız saçımızı kesmek için de? Şöyle, önce kullanmak istediğimiz aparatı seçiyoruz. Ben genelde bu kalınlığı tercih ediyorum. Çünkü kendi saçlarımın yan taraflarını kendim şekillendiriyorum. Aparatı hemen takıp aparatımızı taktıktan sonra hemen karşı kameradan göstereyim sizlere. Saçlarımız için aynanın karşısında kendimiz yaptık ve düzelttik. Yaptık ve düzelttik. Onun dışında arkadaşlar şöyle hemen değiştirelim. Daha kalın bir aparat istersek, kısa kesmek istemedik mesela. Yani şöyle kısa kesmek derken buralarımızı düzelttik, tamam. Ama yukarı kısımlar için daha uzun bir saç istiyoruz. Yani her tarafı böyle kısa yapıp kafamızda sadece saç kalsın diye. O zaman da üst taraflar için de şöyle şöyle hemen alabileceğimiz durumlar var. Onun dışında tarak var demiştim. Makineyi de şöyle bırakayım. Tarağımız arkadaşlar dediğim gibi bir tarafı ince, bir tarafı kalın. Bu gayet güzel iş yapan bir tarak. Çok işlevsel. İşlevsel diyeceksiniz. Nasıl işlevsel? Hemen size anlatayım. Şimdi ince olan kısımlarla kalın olan kısımların arasında fark şöyle var. Kimi arkadaşlarımızın saçları seyrek olabilir, ince olabilir saç telleri. O zaman ince kısmı kullanabiliriz. Ama kimi arkadaşlarımızın saçları daha gür olduğu için o zaman da kalın kısımlarını kullanabiliyoruz. Onun dışında son olarak da temizleme fırçasından bahsetmek istiyorum. Son derece kolay, zaten pratik kullanım için tasarlanmış, hiçbir zahmeti olmayan bir şey. Örnek veriyorum, saçımızı kestik ve makinamızda kıl birikti. Suya tutmadan önce makinamızı, makine kuruyken güzelce şöyle aralarını, içlerini, her yerini temizliyorsunuz arkadaşlar. Bunu ıslakken yapmayın çünkü hem fırçanızı ıslatırsınız hem de kıllar sularla buraya yapışır ve siz böyle yaparken daha da diplere gider. Böyle aralarını temizleyebilirsiniz. İçinde gördüğünüz gibi yaylı mekanizmalar var. Bu yaylı mekanizmaları da buradaki yağdan birazcık kullanabilirsiniz. Bu yağı kullanmak içinse arkadaşlar kendinize belirli bir aralıklar belirleyin ve bu aralıklarla beraber bu yağı kullanın. Sürekli bu yağı sıkmayın üstüne. Bu sefer makinenize çok cıvık bir yağ olmaya başlayacak. Genelde kuruduğunu hissettiğinizde, sesinin değiştiğini hissettiğinizde bakımlarını yaparsanız gayet uzun süreli kullanabileceğiniz bir cihaz.
Kesimlerinden, bıçaklarından ben son derece memnunum. Bugüne kadar birçok kez kullandım ve hiçbirisinde de bir problem yaşamadım. Saçı keserken veya sakalı keserken takılma, böyle yolma gibi durumların hiçbiriyle karşılaşmadım. Şimdi arkadaşlar gelin hep birlikte bir de ürünün şu anki güncel fiyatlarına internet üstünden bir bakalım. Arkadaşlar şimdi internette birkaç tane farklı yaptığım sayfadaki araştırmalar sonucunda hala bu ürünün alınabilir en uygun fiyatlı olanını bulmaya çalışacağız. Öncelikle ekranda görmüş olduğunuz gibi Trendyol üstünde şu anda 1549 TL'den satışta bu ürün. Onun dışında hepsiburada.com'da şu anda görüntülemiş olduğunuz gibi 1400 TL'lik bir fiyatı var. Daha uygun fiyata bulabiliriz. Videonun devamına bakın. Soylu AVM'ye baktığımız zaman arkadaşlar sizin de gördüğünüz gibi kredi kartında tek çekim veya havale EFT üzerinden 1250 TL gibi bir fiyatı satın alabiliyorsunuz. Onun dışında taksitlendirme isterseniz de 1470 TL gibi bir tutarlara geliyor. Burası bakılabilecek bir ürün ama hiç buradan alışveriş yapmadığımı sizlere söylemem gerekiyor. Son olarak da arkadaşlar sizin de şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi Vatan Bilgisayar'ın sitesinde var. 1168 TL şu anda internet üstünde benim bulabildiğim en uygun fiyatlı site. Siz de tabii ki satın almadan önce yine bir ön araştırma yapabilirsiniz. Ben zaten buranın şu an linkini aşağıda sizlere bırakıyor olacağım. Direkt oradan tıklayıp da gidebilirsiniz. Bütün mağazalarında yok ama stokta olan mağazalardan sipariş verdiğinizde de internet üstünden evinize kargo yapıldığını bildirmem gerekiyor. Haydi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, fiyatlandırmaları da gördük zaten. Şu anda alabileceğiniz en uygun yeri de aşağıya link olarak bırakıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz de like atmayı kesinlikle unutmayın. Bu benim için çok büyük bir destek. Şu anda her gün kendimi geliştirmeye çalışıp daha iyi yerlere gelmek için çaba sarf ediyorum sizlerle beraber. Bu ürünün de kesim performansını test etmemi isterseniz yorumlar kısmında bana belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda veya bir sonraki videolarda bir de makinenin kesim performansını sizlerle kamera karşısında tekrardan deneyimleyebiliriz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın.